Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün sizlerle online kafa topu oynayacağız. İkinci bölümünü oynuyoruz. Gördüğünüz gibi yine marketten yeni yeni şeyler aldım. E, formamdan bunu aldım. Aslında daha fazlalarını alabilirdim ama almak istemedim. bin beş yüz liraya bunu alabilirdim. Ayakkabından da anca şunu, al şunu pardon şunu alabilirdim ama almak istemedim. Ee, eğlence modu paramız yetmez. beş yüz on beş liramız kaldı. Hemen bir tane sezon seksen dokuza başlayalım. Ya da bir amatöre girelim. Ne yapabiliriz bakalım amatörde. Geçen amatörde kazandım. Ya adam bot. Bence seçilecek bir şey yok zaten. Evet. Arkadaşlar videoyu be beğenin lütfen. Kanalıma abone olun. Bu da primcilik yapmak istemiyorum yani. Onu söyleyeyim. Evet. Arkadaşlar botlara karşı nasıl önce önlem alınır onun videosunu da çekeceğim. Ya böyle değişik kafa topuyla güzel bir kanal açtım. Onunla, onunla ilgili videolar çekeceğim. Diğer videomda e, bot, botları botlar botları söyleyemedim. Botlar botlara karşı nasıl önlem alınır onu göstereceğim. Şimdi söylemeyeyim onu. Böyle hoppa. Arkadaşlar bunda da maç uzuyor mu bilmiyorum. Bakmadım. Bir de bakarsınız artık neyse. Evet. Uf. altı üç yeniliyorum. Yeniyorum pardon. Neden yeniliyorum diye sorarsanız bu bot adam bot çünkü onun botun yanına yaklaşınca savunması full full bir an çok fazla artıyor. Gördüğünüz gibi oyuncu oynadı. Gol attı. Görünmezlik aldı. Allah Allah Allah. Görünmez olduğu için gol attı bize. Zıplayalım. Hadi be. sekiz altı.
Bakın savunması full artıyor. Gördüğünüz gibi. Evet, reklam gelecek. Evet, paralar bize geldi hepsi. yirmi dört bin yüz kırk dokuzuncuyuz. elli bir kazanmalı bize. Tekrar maç isteği göndereyim. Neyse. Bizim harcı açık değil. Buradan Arca'ya da selamlar gönderiyorum. Sezon sıralaması neyse. Son maçlarına bakın gördüğünüz gibi. Gelelim hemen tekrardan bir maça. Evet, adam yirmi bir kazanmalı çıktı. Biz ise elli bir kazanmalıyız. Onu alabiliriz belki de. Evet, birinci gol attık. Evet. Arkadaşlar paramı dört bin yapınca da şu hani dördüncü tara dördüncüdeki kadın var ya, onu almayı planlıyor, planlıyorum. Evet. Aa, nasıl yedim golü? Allah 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 Allah, ne oluyor? Allah. Mal gibi gol yedim. Mal M L gibi gol yedim. M L gibi gol attım. Ana! Sen buraya gelirsen ben sana böyle şut çekerim. Böyle donduralım da kendimizi. Yukarıdan şut çekerse tutabilelim. Ya. Adamın savunması güzel çıktı. Abi yuh. Ha. Böyle gol atarım. Evet. Fake attım. Ve adam bana fake attı. Make fish adam. Sen şu an make fish yap. Ne olduğunu biliyorsunuz. Ana! <laughs> Ay, nasıl gol yedim? Make fish yani dilek tut. Coming human. Coming human. Birisi aradı, o yüzden özür dilerim. Videonun fe ilk faili bu. <laughs> Videonun ilk faili bu oldu arkadaşlar. Fail yaptık az önce. Birisi aradı, fail oldu. Evet. O son anda tuttum.
Evet, bir K paramız oldu. elli üç kazanmamız oldu. Gel hadi gel. Kral Eren. Bakalım kaç kazanmamız, kaç kaybetmemiz var. Bura bir tane kaz e, bir tane kaybetmemiz, diğerleri kazanma. Gördüğünüz gibi böyle. Evet, gördüğünüz gibi. Bir tane de e, offline oynayalım. Birden başlıyoruz zaman. İki tane de offline oynayalım. Evet, gördüğünüz gibi bir golü attı. Adamın kuyruğu var. Kuyruk ne işe yarıyor derseniz biraz daha hızlı uç uçurabiliyor. Şapka da öyle. Hayır, aman tanrım. Rakip bire bir sıfır yeniliyorsam, iki bir yeniliyorsam. Ya ben bot ya bot. Bot şimdi bir şey derim ha. Dit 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 yani. Anladınız. Neyse çıkalım. Tekrardan bir tane daha oynayalım. Evet, yirmi iki kazanmalı adam çıktı. Az önce yirmi bir kazanmalıydı. Neyse arkadaşlar, devam edelim biz. Hip hop rap gibi. İsmini neden böyle yaptınız diye sorarsanız. Böyle yapayım dedim. Güzel olur dedim. YouTube kanalımın ismini böyle koyuyorum dedim. Ama YouTube kanalımın ismini böyle koymadım. Niye diye sorarsanız böyle kafa topu ile ilgili olsun diye. Böyle aklıma DezEzSparta'nın DezEzSoğan versiyonu olsun dedim. Oha, ne oldu? Gol müydü? Ne oldu? Anlamadım. Defanser. Ne oldu az önce ya? Ne oluyor? Ne oluyor abi? Ne oluyor abi? Ne oluyor abi? Neyse. And, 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 and. Evet arkadaşlar. Neyse biz videoyu burada bitirelim. Görüşmek üzere. Bay bay, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.